Tüm Karabüklü hemşehrilerimize ve aziz milletimize geçmiş olsun diyorum. Bildiğiniz gibi Temmuz ayının son haftasında Karabük'te 3 farklı noktada çıkan yangında büyük bir yangın geçirdik. Salı günü yine bulunduğumuz alanın tam karşı tarafında, yani Arıcak köyümüzle Fatih mahallemizin arasında bir yangın yaşadık. Orayı kısa süre içerisinde, 2 saat gibi bir süre içerisinde kontrolü altına aldık. Soğutma çalışmalarına başladık. Maalesef dün öğleden sonra saat 14 sıralarında biraz da rüzgarın etkisiyle daha önceki yangın bölgesinin hemen üst kısmında yeni bir yangın başladı. Tabii 14 civarında bizim haberimiz olur olmaz devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte aniden hep müdahale edilmiş oldu. Gerek Orman İşletme Müdürlüğümüz, gerek İl Özel İdaremiz, gerekse belediye itfaiye müdürlüklerimiz, emniyetimiz, jandarmamız, devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte, aynı şekilde de gönüllülerimizle birlikte müdahale edildi. Sonrasında havadan müdahaleler başladı. Havadan müdahalelerle birlikte gerçekten güçlü bir şekilde yangına müdahale edildi. Fakat rüzgarın zaman zaman ters esmesi, arkamızda da sizlerin de gördüğü gibi alanın biraz dağılık ve sarp olması, zaman zaman araç ve personelin girişinde sıkıntılar yaşaması nedeniyle müdahalede çeşitli zorluklarla karşı karşıya kaldık. Dün bir uçak 10 helikopterle müdahale edildi. Gün batımına kadar devam edildi. Sonrasında da başlayan saat 14 gibi başlayan müdahalede 170'e yakın aracımız, arazözümüz, su tankerimiz, iş makinalarımızla birlikte yine 650'ye yakın görevlimizle birlikte ve gönüllülerimizle birlikte yangına müdahale edildi. Sabahın da ilk ışıklarıyla birlikte havadan müdahale tekrar başladı. Şu ana kadar bizi belki tesellimiz herhangi bir can kaybımızın olmaması. Yine dün arkamızda bulunan Yeşilköy'ümüzün güvenlik nedeniyle, özellikle yangına yakın alanda olması nedeniyle etkilenmemesi için vatandaşlarımızın can güvenliği açısından yaklaşık 80 hanemizi sağ olsun jandarmamız ve AFAD'ımız vatandaşlarımızı tahliye ettik. Güvenli alanlara aldık. Sabah itibariyle de o noktada yangın riski azaldığından dolayı ve hatta ortadan kalktığından sonra vatandaşlarımızı tekrar güvenli şekilde evlerine dönüşünü sağladık. Şu ana kadar yangın çevrelenmiş durumda. Sadece bir noktada açıkçası müdahalemiz devam ediyor. İnşallah o noktayı da tamamen havadan ve karadan müdahaleler yapıldıktan sonra o anlamda da yangını kontrol altına büyük oranda aldığımızı sizlerle paylaşabiliriz. O noktada eğer rüzgar bize bir o anlamda sürpriz yapmazsa, hava şartları anlamında eğer bir olumsuzluk olmazsa inşallah gün içerisinde o noktayı da havadan ve karadan büyük bir mücadeleyle kontrol altına aldığımızı inşallah yakın bir saatlerde sizlerle paylaşırız.
Şeyler var da devam edelim, tamam mı?